Adam benim çocuklarımın babası ve ömür boyu çocuklarımın babası kalacak. O yüzden hiçbir şekilde kötülemek istemiyorum, kötülemiyorum da, sadece kadına yapılan şiddete karşıyım. Yani bunu söylemek istiyorum. Yani kadına şiddet artık bitsin. Ne olursa olsun çocuklarımın babası ve hep de öyle kalacak ama birkaç tane soru alabilirim. Boşanacak mısın diyorsunuz. Evet boşanacağım tabii ki. Yani ben şiddet görmüş. Çocuklarım kanlar içinde beni gördü. Yani hala koridorda kanlarım izleri var duvarlarda. Montum kan içinde. Biraz stresliyim. Yani şöyle bu bir travma ve dün yaşandı. Ben düşünün yani saat 9'da olay oldu ve sabah 9'a kadar ben dışarıdaydım. Polis ve polis merkezinden hastaneye, hastaneden rapor alma vesaire gibi işler peşindeydim. Çok fazla uyku yok ondan dolayı. Ama kendimi savunmaya çalışıyorum. Kendim elim geçmedi. Hala mor ve şiş. Allah'tan kırık yok. Ama burnum bilmiyorum kırıldı olabilir. Yani sizden Allah razı olsun. O kadar tatlı mesajlar yazıyorsunuz ki. Yani evliliğimiz boyunca da çok zor geçti. Yani zor bazen şartlar altında kaldım. Şimdi burnum yamuk mu duruyor? <laughs> Olabilir.
Yani şimdi kaşımın eti böyle yarılmıştı ve düşmüştü. Onu yapıştırmaya çalıştılar. Bana hani orayı şey yapmak istemediler, dikişli iz kalmasın diye. Bakalım ne olacak. Teşekkürler. Geçmiş olsun mesajlarınız için. Evet. Yani çok tatlısınız. Yani ben iyi olayım ya da iyi olmayayım. Ben sadece gerçekten yani düşündükçe hani bir şiddete maruz kalan bir kişi olarak diğer kadınları da düşünüyorum ve üzülüyorum. Ya ben şu an bu canlı yayını gerçekten içten yapmak istedim. Bunu zaten ben şey yapacağım, kayıt da edeceğim. Unutulmasın bu. Kimse bunu hak etmiyor. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun mesajlarınız için. Çok teşekkür ederim. Evet. Davayı da pazartesi açacağım. Evet. Artık hukuki süreci başlatacağım ve boşanacağım. Yani siz bunu sadece yani hesabınızda paylaşın. Kadınlara ben çok üzülüyorum. Ben kendim, ben bir anneyim ve iki tane kızım var. Ve artık kadına şiddet hayır. Türkiye ne olur. Ne olur kadınlarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Ben şimdi kapatıyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ve geçmiş olsun mesajlarınız için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Teşekkürler.